Arkadaşlar, bugün sizlerle Hot Wheels serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kırk birinci bölümde kalmıştık. kırk birinci bölüm benim sevdiğim bir bölüm. Bayağı hoşuma gitti. Neden? Çünkü kamyonlarla oynuyoruz. Açılan arabaları göstereyim hemen size hızlıca. Birinci arabamız Big Ed, ikinci arabamız Off Duty, üçüncü arabamız Halinator, dördüncü arabamız Repo Duty, beşinci arabayı henüz açamadım, Big Storm. Ben en çok bu bölümde bu arabayı sevdim. O yüzden bu arabayla başlayalım. Sizler ne yaptınız? En sonki videomu izlediniz mi bu arada? Evet, oyun kastı harika. Bu bölümde aslında çok zorlandım diyemem. Daha çok beni zorlatan bölümler oldu. Ee, bu bölüm daha çok şey üzerine. Böyle önümüze heh, şu tarz şeyler çıkıyor. Biz de ezip geçiyoruz. Tabii ilk başlarda aa, şurada hata yaptım. İlk başlarda şunlar mesela kırılmıyordu. Bayağı beni zorluyordu. Ama mesela şu bölümler falan. Oradan zıplayamıyordum. Harikasın. Buradan uçuyorduk. Evet. Hayır. Tamam, sakin ol. Benzinimiz var, yapabilirsin. Şuradan zıplayacaksın. İşte bu. Arkadaşlar ilk başlarda bu bölümlerde geçemiyorsunuz. Yani şu arabayla bakın. Evet, internet açık olduğu için hemen kapatayım. Hatta şu anda video yüklüyorum YouTube'a, onu da gördünüz. Pardon, şeyi göstereceğim. Şu arabayla imkansız arkadaşlar, ilk başta bununla başlıyorsunuz. Bu arabayla o bölümü geçme, o bölümleri geçmek daha doğrusu imkansız. Yani en son bu şu arabaya geleceksiniz ki bunu yükselteceksiniz. Bunu fullleyeceksiniz zaten. Bunu da fulllemeye yakın gördüğünüz gibi maksimum yapmışım şunu. Ancak öyle geçebiliyorsunuz yani. kırk ikinci bölüme haydi bakalım. Harika, harika, harika. Düş, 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 düş. Çok düşme, tamam. Biliyorsunuz ki tümsekler bu oyunun hilesi resmen. Bas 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 bas. Bak mesela burası. Burada kırabiliyordum. Normalde hızlı gelseydim kırardım. Ama şimdi sizin için ikinci kıracağım. İşte bu.
Tabii şunları da itiyoruz. üç karavan itiyoruz. Üçü de düşsün ve bas gaza. Tabii bir karavan bize az geliyor arkadaşlar artık. Yani en az bir sekiz on tane daha etmemiz lazım ki oyunu geçemeyelim. Değil mi? Boom. O ne lan? Karavanla ayrıldı adam. Evet, kırk üçüncü bölüme geçiyoruz. Hemen başlayalım ve bitirelim. Bakın mesela burada hızlıca gitseydim acaba kırar mıydım? Kırardım herhalde ama ben şunu kırmayı düşünüyorum. Boom. Aşağıda bir tane daha mı vardı? Yokmuş. Kayaların üstünden fırlamasyon. Benzin alamasyon. Şimdi alasyon. Aşağı uçasyon. Yes, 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 yes. Olmadı. Olmadı bir daha. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu bölümü ben hatırlayamadım yalnız. Neler yapıyorduk bunda ya. Bu kaya var mıydı? Hayır. Hayır ya. Evet, buradan nasıl geçeceğimi hatırlayamadım. Bir daha başlayalım. Hiç sıkıntı yok. Şurayı kırmayı bir denesem. Ya kırılıyormuş işte ya. Bu arabayı bu yüzden seviyorum. Beklemeye gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hayır. Ha, buradan uçacak mıydık? Şöyle. Ya az önce uçmuştuk zaten ya. Yanlış yaptım. Kır bakalım çocuğum. Şurayı da kır bakalım çocuğum. Çocuğum. Ah, ah, kendi açıldı. Şuradan bir uç bakalım çocuğum aşağı doğru. Fırla bakalım çocuğum. Hiç şu kayalarla işin olmasın. Eh, harika. Biraz vakit mi kaybettin acaba çocuğum? Şuradan fırlamayı denesek. Fırlayamadık. Neden? Çünkü fırlama değiliz. <laughs> Tamam tamam. Bazen şu esprilerime çözüm bulamıyorum. Ya burada ne yapıyorduk ya? Tamam, bunları alıyorduk da. Ama burada böyle kalmıyorduk. Hızlı geçecektik o zaman. Kır bakalım çocuğum. Hızlan hızlan hızlan. Şurayı da kır bakalım çocuğum. Aferin çocuğum. Aferin yavrucuğum. Taşların üstünden fırla çocuğum.
Uf, kafa at çocuğum. Arkadaşlar bundan sonra hangi oyunu oynayayım ya? Bu oyun bitmek üzere. Yani iki bölüm falan kaldı. Yok. üç, iki, üç. üç bölüm falan kaldı. Bundan sonra hangi oyunun gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara belirtin. Şimdi şu taşla bizim işimiz var yani. Büyük bir sessizlik, gerginlik. Sonuna gelmişiz zaten. Evet arkadaşlar, bundan sonra hangi... Yani Brawl Stars aslında herkes oynuyor Brawl Stars'ı. Biliyorum izleniyor da ama Brawl Stars'ı bilmiyorum. Ben çok karar veremedim yani. Oynasam mı oynamasam mı? Nasıl olur? Telefondan mı oynuyorlar? Bilgisayardan mı oynuyorlar? Çünkü bilgisayardan oynuyorlarsa sıkıntı. Neden bilgisayarım yok? Arkadaşlar ileride bugünleri hep hatırlatacağım. Diyeceğim ki YouTube'a ilk başladığımda bilgisayarım bile yoktu diyeceğim. Kaç abonem var şu an? Diyeceğim ki on beş abonem vardı, on yedi abonem vardı diyeceğim. Ve o zaman kimlere hitap edeceğim biliyor musunuz? Milyonlara. Bak burada, burada fırl... Yan... Yok, sen yanlış anlamışsın kamyon olayı. Şuradan bir... Ay olmadı. Neyse. Diyeceğim ki milyonlara hitap edeceğim. O zaman yani. Ve siz de bu videoma gelip arayıp bu videomu diyeceksiniz ki evet, bahsettiği video buymuş. Milyon oldu. Başardı. Milyon derken bir milyondan bahsetmiyorum tabii ki. Ay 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 ay. Hadi hadi hadi. Güzel. Dur. Şöyle fırla bakalım. Aferin çocuğuma. Şuradan da fırla bakalım. Benzin al. Şuradan da fırla bakalım. Aferin çocuğuma. Buradan aşağı nasıl fırlayacaksın bakalım. Ve oyun biter. Oyun biter, bu çocuk kaçar. Oyun biter, bu çocuk gider. Kaçıncı bölümdeyiz? kırk beşinci bölümdeyiz arkadaşlar. Kanki toşkolar. Kendimize bir isim mi bulsak diyorum. on yedi abone. on yedi abone niye yorum yapmıyor ayrıca? Yani videolarım da on, on filan izleniyor yani. O on kişi niye yorum yapmıyor? Tanıdık mısınız acaba? O on kişi tanıdık da olsa yorum yapabilir mi? Kendilerini tanıtırlarsa biz seni izliyoruz, sana destek oluyoruz diye. Yani sadece abone olmak da yetmiyor biliyorsunuz.
İzlendiğimi bilmek isterim sayın seyirciler. Burayı kırman lazımdı sevgili kamyon. Aa, o neydi be? O nasıl bir oyun hatasıydı? Ya buradan fırlayabilirdim ya. Çok vakit kaybettim. Olmadı. Yapamadım. Hislerime engel olamadım. Bir daha deniyoruz. Ve bakın nasıl hızlı geçiyorum bu sefer. Sinirlendim. Hırslandım. Mühendis Gaming kanalımın aboneleri için bu oyunu hıp hızlı bitireceğim. Kırıyorum kapıyı. Evet. Taşlardan kaçıyorum. Bir kapı daha gelecek. Burayı da kıracağım. Yes. Burayı da kıracağım. Kırmama gerek. Buradan burayı da kıracağım. Oyun bitti mi? Bitmedi. Tepeden aşağı inip. Niye böyle konuşuyorum ya? Burayı da kır... Kırılacak bir şey yok. Burayı da kır. Burada da yokmuş. Benzin al, benzin al, benzin önemli. E, bitir artık hoca. Evet, mesaj geldi şu an. O ne? Diğeri niye patladı? Bazen bu oyunda böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Yes, kırk beşinci bölümün sonuna geldik. Bir sonraki yani kırk altıncı bölümde görüşmek üzere. Ee, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Gördüğünüz ben de elli dokuzuncu bölümde ilerliyorum şu an. Yani bilerek açıyorum ki siz daha kolay görün diye. Yoksa çok vakit kaybediyorum. Oyunu bitirmek üzereyim. Oyunun tabii ki serileri de var. Mesela Big Rigs, Nick, Rig Storm, Repo... Yok ya, pardon. Evet, kaldı ne? kırk altıncı bölümde kaldık. O Aynen. Oyunun başka serileri de var. İsterseniz onu da oynayabilirim. Altta istediğiniz, oynamamı istediğiniz oyunların isimlerini yazarsanız onları da inceleyebilirim. Şimdilik hoşça kalın. Bye.